Merhaba, welcome to Minecraft Battlegrounds oynuyorum. Evet, Battlegrounds adlı bir MCSG'de bu arada bu Battlegrounds bir mini games mi diyeyim, PvP yeri diyeyim. Ne oldu ha? Oldu. Map değişti. Güzel bu ya. MCSG'de iyi olmanız için güzel burada oynayabilirsiniz yani. Bu adam bana seni döveceğim. Seni döveceğim. Arkadaki de beni dövmeye çalışıyor bu arada. Arkadakiler. Of of of, çok kötü okladılar. Çok kötü okladınız bebeklerini. Of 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 of. Birbirleriyle dalaşıyorlar şimdi. Birbirinize girdiniz demek ha. Birbirinize girdiniz. Buna vuramıyordum lan. Sen öleceksin Pello. Öleceksin. Bu arada Can Battlegrounds'ın kendinde gözüküyor zaten. İkisinde de bir kalp. Battlegrounds'ın kendine özel bir şey canın gözükmesine. Uf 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 uf. Zaten oynasanız bilirsiniz. Çok güzel abi bu Battlegrounds. Ben buna Battle Guardians diyordum. Bu makro mu ne? Makro musun kardeşim? Of of of. Lan arkaladılar beni. Best PvP güney. Böyle de ya. <laughs> Roadrunner. Roadrunner öldü. Roadrunner öldü. Şimdi sen de sıra. Sen de sıra bebeğim. Japıl yemeyecektin. Onu yapmayacak. Of. Senin ben. Of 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 of. Ben sana ne diyeyim artık, arkalıyorsun. Arkalıyorsun. Bebe. Bebe Peleo. Bebe bebe bebe. Sen bir bebesin. Sen bir bebesin. Öleceksin. Sana da Katniss mı geliyor? Katniss mı? Nasıl yapamadın? Buna mı geliyordu? Yok gelmedi. Uf uf, ne yapıyorlar? Kim vuruyor? Peleo. Makro. Makro ama normal makro Peleo. Peleo mu ne? Makro da normal makro. Yani çok kötü makro değil. Uf. Bir de çakmak verseydiler burada çok güzel olurdu. Ama bence ileride update gelince bence çakmak verilir. 24 tane ok veriyor. Ok spam, yani ok vs atmıyor. Ok bitince herkes ok vs atmasın diye 24 tane ok kestim Peleon'u. Of of, yapma lan, yapma. Bak yine clean up diyor. Ah, aldım lan. Clean up yapmayın lan. Lan lütfen yapmayın var ya. Bebe, la bebe, la bebe, la makro, makro Allah arkadan vuruyormuş. Peleo, la hep bu Peleo makro basıyorlar. Parçaları gördünüz mü? Arkadan bana kimse vuruyor garip.
Gel lan. Gel. Gel gel gel. Zıpla. Of. Kimdi lan o? Kimdi lan o? Peleo, Peleo çok kötü hackersın, makrosun sen. Çok kötü makrosun. Ben sana normal makro demiştim ama çok kötü. Lan Peleo değilmiş lan, yazık. O normal makro basıyor. Bu muymuş lan? Jacksus mu? Sen misin lan makro? Makro bebek sen misin? Makro bebek. Uf. Uf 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 uf. Abi. Lan lan lan. Lan adam çok güzel okladı. Adam çok güzel okladı. Adam çok güzel okladı. Adam çok güzel. Oo, Katniss, Katniss, Katniss. Apple yemeliyim. Golden Apple. Golden Apple beni kurtaracak. Katniss çakma bana. Bana Katniss çakma lütfen. Katniss çakamayacaksın. Çünkü Apple yedim. Ben bir Apple yedim. Bir Apple yedim, evet. Uf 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 uf. Of of of. Yeah. Bu arada <laughs> ben hep dönüp dolaşıp bu texture pack'e geçiyorum. <laughs> O da çok, bütün videolarımda sanırım bu texture pack. Hoppa. Ulan! Lan! Bunu banlatacağım lan. Karaman. Hacker. Lan ona bak. Bakın nereden vuruyor. Lütfen ona banlar. Ona banlatacağım. Videonu vereceğim lan. Kesip vereceğim. Karaman oyun. Neydi? Uf! No hack. No hack. No hack, sen makrosun. No hack. Hack değilsin de makrosun. Doğru söylüyorsun da. No hack. Ah. Gene kestiler beni. Kesmeyin işte beni, kesmeyin. Arkamdan. Arkadaşlar ben anlam bununla nasıl yapıyordum unuttum. Durdurmayı. <laughs> Sonra bak. Durduracaktım da şey yapacaktım. Texture pack değiştirecektim. Uf, uf, uf. Lan buna bak. Hadi bu ne? Sen kimsin? Abi ya. Pelo, Pelo nasılsın? La Pelo makro basıyor. La Pelo neden makro basıyorsun? Utanmıyor musun? Ha, neden makro basıyorsun sen? İsmail, İsmail, Lord İsmail, Lord İsmail. Türk müsün sen? Hack olacaksın Türksün. Aa, ay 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 ay. Chapel yedi İsmail. Lord İsmail, Lord İsmail, Pelo, Pelo nasılsın? Pelo'nu ben aldım. Gidip Chapel yemeliyim. Chapel, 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 Golden. Aa, sıkıştım, sıkıştım. Oo, iki kişi birden bana dalıyordu ve adamlar bana vuramadan geçtim orayı. Ve Sen bana target atma. Uf bebek. Johnny MC vurma bana. Öldüm. Ah be. Gel lan. Gel buraya. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Sinirlendim sen. Lan. Makro. Makro bebek. Makro bebek. Makro bebek. Makro bebek. GG. Makro muydu neydi? Anlamıyorum ama ya hackti ya makro. Çok da seçemiyorum hackle makroları. Ama ikisi de ah güzel vuruyor. Bu ne? Makrolar critical vuruyor. Her vuruşu onu da biliyor. Ah! Ulan bu geçenlerde aldığım adam canım az. Seni şimdi alamam. Ah, şimdi alabilirim. Gel la buraya. Gel la buraya. Ha, alan caklı bana yağmur. Kuru kafa. Her geldiğimde bu bir yere giriyor. Şimdi sen öleceksin. Hop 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 hop. Sen öleceksin. No hack. No hack. Sen makro muydun? No hack. Of of blok blok blok. Oh adamı adamı. Oh. Adam içime girdi. Just GM. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. La buna bak. <laughs> Bu lagdan olmuş. Bende de bir kere olmuştu. <laughs> Bu güzel gözüküyor la. Bende de bir yere öyle lagdan olmuş la. Böyle yeni basıyordum böyle öyle. Öyle öyle. <laughs> Acaba fail gözükmüyor mu la? Of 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 of. Öldün sen bebeğim. Öldün sen. Öldürdü beni. Öldürdü. Öldürdü, ne yapacağım şimdi? Lan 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 FPS çok kötü düştü.
Sonra pişmanım.
FPS ha güzel. La Fova öldürün, bu lag düzelsin işte artık. Lan iki kalbi kaldı. Şimdi ölmüş olmalı. Oh. La hala ölmedin mi sen? La hala ölmemiş ne? La bunu görmek istemiyorum. La çok kötü gözüküyor. Sen adama target mı atıyorsun bebek? Sen adama target mı atıyorsun? Sen adama... Oh. Sonunda öyle bir abandım ki mouse'a adamı kestim, ondan sonra öldüm. Sen kimsin? La sen kimsin la? La kız, la kız, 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 kız bir şey yapamadı. Kıza rekt attım, blok istedi. La kız, lan bende lag oldu kızın şansına. Aa kız, kız, kız. Katniss, oh, <laughs> bol devezler öldü kız. Ben de şuradan okuyayım. Bir dakika lan. Şunun sesini bir... Ah, yanlış yaptım. Music for sound. Şunu böyle yapayım da biraz ok gitti mi gitmedi mi onu bileyim bari. Ah! Lan ne işin var lan çocuklar? Lan neye dövüyorsun? Aa diğeri dövüyormuş. Lan lan FPS çok fena düştü. Çok fena drop attı. 8 FPS şu an. <gasps> Düzelmiş olmalı. Güzel güzel güzel. Aha güzeldi. O kadar da değil de ama düzeldi ya. Lan FPS neden böyle drop atıyor?
FPS neden drop atıyorsun? Adamı blok hitli. Adam kuru kafanı aldım. Blok hitli. Lan bu neden böyle oluyor? Lan bu neden böyle oluyor? Sen neden böylesin sen? Ha, altı atıyormuş la bizi buna basınca. Of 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 of. Neye bağladım ki? Videosu da açık, kapalı değil. La bu. <laughs> La o çıkıp ye gene girsin ya. Çok kötü gözüküyor lan onu gördükçe. Of of of. Adam bir vuruyor. Adam bir vuruyor. <laughs> Adam. Şanslı. Gel buraya. Gel buraya bebek. Gel buraya bebek. Gel buraya bebek. Bebek bebek la bebek. Beni arkadan da vuruyorlar. Bu olmaz. Bu olmaz. Böyle olmaz. Böyle olmaz bebek. Beni öldüremezsin bebek. Bebek yapma bebek. Öldürdü bebek beni. Hoppa. Sen ne yapıyorsun oğlum orada? Allah alacak beni. Lagdan dolayı. Aa yapma yapma. Yapma etme. Life FPS bayağı bir düştü yalnız. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan sen? Kim? Sen hangi? Oh la doktor adamsın. Gel buraya, gel buraya bebek. Gel buraya bebek. Bebek bebek. Ne oldu bebek bebek bebek. Ya FPS'e bak la. Neden bu kadar drop atıyor ki? Anlamış değilim. O zaman son bir el. Sonuncu el. Ha, düzeldi mi? Düzelmiş mi acaba? Düzeldi mi? Düzeldi mi? Adam çok kötü. Bebek, bebek, bebek. Bebe, bebe, aldım bebeğini. Güzel. Gelme sen bebe, sen bebeğine oklarım da bu ne FPS abi ya? Böyle FPS alamam ki ben. FPS bayağı bir düştü yani. Aa, ne yaptım lan ben? Neyse. Aa, evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın. Kalın.